Farklı yerlerinde Kur'an-ı Kerimleri, erzakları dağıtımlara devam ediyorlar. Biz de şöyle bir mescide doğru, medreseye doğru, Nurettin Medresesi burası. Nurettin Medresesi ve mescidi olarak geçiyor. Ve burada e, ya ustaz, kaç kişi yaşıyor burada? Kaç kişi bu köyde toplam olarak kaç kişi?
Bu yaklaşık e, yedi yüz aile ama e, hepsi yani toplam bir ailede e, on kişi var, on beş kişi var, hatta yirmi kişi de var.
Evet. Evet.
Yani ona ona göre saydığımızda yaklaşık iki bin kişi var.
Bin, bin kişi. İki bin. Hmm. Yani de şu anda görüyorsunuz arkadaşlar, şurada şöyle girelim sevgili kameramanla beraber. Çocuklar bizi şu anda karşılıyorlar. Esselamu Aleyküm. Mesela şu anda çocukları görüyorsunuz. Şu anda medrese burası. Kız çocuklarıyla erkek çocuklarının beraber eğitim gördükleri yer. Şu anda görüyorsunuz. Hatta e, yatan arkadaşlar var burada. Uyuyan arkadaşlar var. Yani bakın iki bin kişinin iki bin kişilik, evet, hasta. Merit, Merit. Merit yani hasta olan bir kardeşimiz. Bakın biz burada Kur'an-ı Kerimleri dağıtıyoruz bu köye. Arkadaşlar e, söyleyelim. Burada bakın iki bin kişinin yaşadığı bir köyde hem medrese hem Kur'an kursu hem de mescit olarak kullanıyorlar. Biz burayı genişletmek istiyoruz. Yani buraya hem bir kız Kur'an kursu, yani kız medresesi, hem de bir erkek medresesi ve tuvaletleri ve bir de gördüğünüz biraz önceki kuyuyu inşa etmek istiyoruz ve buradan temiz bir suya kavuşmalarını istiyoruz.
من رمو تعالوا داخل،
Şimdi biz bu yavrularımıza Kur'an-ı Kerimleri dağıtacağız.
تعالوا داخل،
Hep söyledik sizlere. Bakın ellerinde luh tahtalarla, imkansızlıklarla mücadele eden bu kardeşlerimize, bu yavrularımıza biz sahip çıkmamız gerektiğini hep ilan ettik, söyledik ekranlarda da sizlere de söyledik.
تعالوا داخل.
Ve bizler de inşallah buralara kadar geldik. Sizlerin emanetlerinizi inşallah buradaki yavrularımıza, çocuklarımıza, kardeşlerimize, mazlumlara, çocuklara ileteceğiz. Çünkü cennette sevinç sarayları var. Çocukları sevindirenler oraya girecektir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Zalim Siyonist bir taraftan, Hristiyan bir taraftan bu çocukların imanlarını alıp Hristiyan yapmaya çalışıyorlar.
اقول من أقول في بكانه من أقول في بكانه
Biz de bunlara izin vermeyeceğiz. Ve biz de burada inşallah bu kardeşlerimize Kur'an-ı Kerim dağıtımlarına başlayacağız. Ama evet, mazlumlara.
اقول مكان واحد بس ما تسوي حركة. إيه إيه.
ما أقول كلهم.
Arada kimse yok. Biz televizyon olarak aldığımız ürünleri kendimiz emin olarak kırkı kırk yarar derler ya. Çünkü biz göz önündeyiz. Biz ekrandayız. Sizin memnuniyetiniz bizim için en büyük kazançtır. Önce biz aldığımız ürünü kendi evimizde tüketip Kendimiz memnuniyetimizi dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Sizler de memnuniyetinizi dostlarınıza, şikayetinizi müessesemize diye bir söz var ya. Allah'ın izniyle zaten şikayet edilecek durum olmayacağından dolayı biz ondan içimiz rahat. Önemli olan siz kaliteyi ucuza alıp evinizde, sofranızda bunu paylaşabilmek ve sizler afiyetle yiyebilmelisiniz. Siz memnun olmalısınız ki biz de rahat edebilelim. Bu, bu yılın yeni üretim, yani yeni hasat derler ya. Yeni hasat, soğuk sıkım, taş baskı. Bunlar çok önemli. Birçoğumuz bilmeyiz. Yani herkes zeytin ağacıyla büyümüyor ki. Her yörede de yok ki. Bunu bilen biliyor. Taş baskı, soğuk sıkım dediğiniz zaman ha tamam o iyidir derler. Zeytinyağlı yemeklerimizde ve bütün salatalarımızda zeytinin, peynirin üzerine biraz sonra şimdi harman yapacağız. Hepsinin üzerine kekiğini, biberini, zeytinyağını döktüğün zaman, bandığın zaman o ayrı bir kokusu, ayrı bir lezzeti vardır.
Dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretim merkezi Edremit'ten tam beş litre Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı. Herkes alsın, herkes bol bol tüketsin diye üç yüz doksan dokuz lira. Yanlış duymuyorsunuz. beş litre Edremit Hanzade soğuk sıkım sızma zeytinyağı üç yüz doksan dokuz lira. Kapınıza kadar getirip teslim ediyoruz.
İşte zeytinyağımızı döküyoruz ve billur gibi yapanların eline sağlık. Gittik bunların yerinde de biz
Al bakalım.
أقول بكان واحد بس.
Hemen şöyle soğanları tutalım. Evet, soğanı görüyorsunuz.
أقول تيتي. أقول تيتي.
Tamam.
اتكلم ليه يا رجل لك.
Hepimize teşekkür ediyorlar, dua ediyorlar. Allah sizden razı olsun diyorlar. Bizlere sahip çıktığınız için bu yavrulara biz sahip çıkmaya devam edeceğiz. İnşallah sizlerin desteği artarak devam etmesini bekliyoruz. Ve inşallah Kur'an'a ve mazlumlara sahip çıkmaya.